Merhaba sevgili aslan burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız 22 Eylül haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu aslan olan, güneş burcu aslan olan ve ay burcu aslan olan tüm aslan burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin, konsantre olun kartlarımıza ve kanalıma. Bakalım bu haftaki gündemleriniz neler olacakmış, enerjilerinize bakalım derken değnek yedilisi geldi. Şimdi başlamadan önce de kolektif bir açılım olduğunu hatırlatmak istiyorum. Size ait olanları alabilirsiniz. Aldım, kabul ettim diyebilirsiniz. Size ait olmayanları da evrene iade edebilirsiniz. Şimdi değnek yedilisi geldi demiştim ve de yanında ölüm kartımız geldi. Evet, size şimdi bomba gibi bir haber versem mi bilemiyorum. <laughs> Sevgili aslanlar, burada bir mücadelenin sonuna gelmişiz. Çırpınıyoruz, çırpınıyoruz, çırpınıyoruz derken biraz vazgeçmek, biraz yine heveslenmek, yok geri vazgeçtim derken derken o hikayeyi bitiriyoruz gözüküyor. Belki bir projemiz var, o projeyi bitirebiliriz, tamamlayabiliriz. Ya da bu zamana kadar yapmak isteyip de yapamadığımız her neyse işte o konuyu başaracağımız gözüküyor. Artık sonlandığı gözüküyor. Bir türlü bitirememişizdir belki. Eğitimi bitirememişizdir. Belki işi bitiremiyoruzdur. İşlerimizi bitirebiliriz. Bir şeyler de tamamlanıyoruz kısacası sevgili izleyicilerim. Artık bizim için yepyeni bir dönem başlıyor. Yepyeni bir sayfa. Demek ki bu 22 Eylül haftası bizim için artık yeni bir şeyleri başlatma zamanı. Ama böyle tertemiz, saflık içerisinde, masumiyet içerisinde bir şeylere yeniden başlıyoruz. Ama burada başlarken de çok da emek isteyecek bir hikayeye doğru başlayacağımızı söyleyebilirim. Burada artık böyle ince ince ayrıntılara takılarak yapacağız. O kadar detaylı bir çalışma yapacağız ki, yani üstünkörü değil, gerçekten de ayrıntılı ve ince bir hikayeye doğru başlayacağız. Mesela bir işimiz vardır, o kadar ayrıntılara takılabiliriz ki tüm ayrıntılarıyla çalışacağımız, ilmek ilmek dokuyacağımız bir işimiz var gözüküyor. İlişki ise de ilişkilere çok özen göstereceğiz. Çok emek vereceğiz. Çok hassas davranacağımız ve çok değerli konuda bizim için zaten değerli bir ilişki içerisindeyiz. Çok da emek vereceğimiz gözüküyor.
Yeni sayfamızda yani artık hani hayatımıza bir şey alıyoruz ve bu aldığımız şeyi de özene özene yaptığımız gözüküyor. İster iş, ister ilişkiler, ister proje, her neyse yani burada çok böyle özen gösterdiğimiz gözüküyor. İşte burada çünkü biraz gecikmişiz. Geç kaldığımız için biraz daha detaylarda boğulabiliriz. Bize belki biraz hani gecikmişiz diyorum ama burada geç gelen bir haber olabilir. Haberlerin gecikmesi, olayların gecikmesi biraz o yüzden bizim titiz davranmamıza sebep oluyor. Şimdi burada biraz bazı konularda boynu bükük kalmışız. Aslında kendimizi yapayalnız hissediyoruzdur ama burada bir destek alacağımız gözüküyor. Şimdi bize bir destek gelecek, bir haber gelecek belki. Bazılarımız da o haberle birlikte bir destek gelecek. O bizim artık sırtımızı böyle dimdik doğrultacağı bir haber diyebilirim. Evet, gerçekten de güzel bir haber geliyor. Hatta bu haberi böyle çok beklemişiz ya. Yani başka bir boyuta geçeceğiz. Mutluluktan havalara uçacağımız bir haber geliyor bize. Bizimle haberleşilebilir, iletişime geçilebilir. Bizim hatta bu konuyla ilgili başlayacağımız ne varsa bu haberle birlikte bir teklifin gelmesi, hani bir ilişkimiz vardır, bir evlilik teklifi alabiliriz. Veya da bir arkadaşızdır, bir birliktelik teklifi alabiliriz. Veya çok sevdiğimiz bir iş konusundan iş teklifi alabiliriz. Böyle güzel bir teklif geliyor sevgili izleyicilerim. Bizi çok mutlu edecek, ayağımızı yerden kesecek ve önümüze daha güzel bakacağımız böyle bir murada erme durumu var. Yani bunu aldım kabul ettim dercesine, yani bu hikayeyi mutlulukla alıp kabul edeceğiz. Ve asla da kaybetmek istemeyeceğiz. Bizim için o kadar önemli, o kadar değerli ki sıkı sıkı tutunacağımız bir teklif bu ya da bir başlangıç, bir haberleşme ile birlikte sıkı sıkı tutunacağız ve asla vazgeçmeyeceğiz. Çok değerli olacak bizim için. Hani canımızın içinde tutacakmışız gibi. Neyse bu konumuz sevgili izleyicilerim, çok seveceğiz ve hiç bırakmayacağız. Sonsuza dek bizim olsun dercesine. Ve evet, bu gerçekten de hani gelen evlenme teklifi ise o teklifi kabul edeceğimiz, sahip çıkacağımız ve böyle mutluluktan uçacağımız gözüküyor. Gene kupa üçlüsü gelmiş. Söz, düğün, nişan, böyle hikayeler, böyle gündemler sanki bu hafta bizimle gibi. Eğer ki hani bu teklifimiz evlilik teklifi bekliyorsak tabii ki ya evliler ne olacak diyebilirsiniz. Burada Hani evliyseniz güzel haberler de gelebilir. Bir bebek haberi gibi veya bir sevdiğiniz birisinden gelen haber, onların sevdiğiniz insanların sevincini paylaşabilirsiniz veya da sizin ailenizden de olabilir. Sizin de başka bir kutlamanız olabilir. Bir iş kutlaması, bir terfi kutlaması, alacağınız ücretin yükselmesi, belki onun terfisi ya da farklı farklı konularda bir yükseliş de olabilir ya da sevindirici bir haber kısacası. Bazılarınız için de belki bir doğum günü kutlaması, normal bir eğlence de olabilir. Buradan gelen haberleşmeyle belki de hani bir yerde buluşma, bir yemek, bir organizasyonlar, güzel bir davette de bulunabilirsiniz ve çok sevdiğiniz bir davettir. Hiç kesinlikle sorun olmayacak bir davettir. Kabul edersiniz, keyifli bir vakitte geçirebilirsiniz. Hani her enerji hanginize aitse alıp kabul edebilirsiniz sevgili aslanlar. Evet, şimdi burada bir söz, yüzük, nişan gibi, düğün gibi gündemleri olan izleyicilerim, burada neyi söyleyecekseniz her şeyin, her koşulun kabul edildiği gözüküyor. Burada sizin şartlarınız var ise, şartlarınız, önemli konularınız, sizin için çok değerli konularınız, bütün hepsini masaya yatıracağınız ve o karşı taraftakiler de sizin söylediğiniz şartları kabul edeceği gözüküyor, anlayış göstereceği gözüküyor. Burada güzel bir anlaşmayı tamamlamış oluyorsunuz. Evlilikle ilgili aklınızda hangi sorunlar, hangi problemler var ise ne zaman evlenirseniz evlenin, sorun değil. Hani bir tarih alacaksınızdır, bir gün, belki de bir evlilik teklifi. İşte buradaki konuşma, burada ilerleyen zamanlarda sağlıklı bir konuşmayla her şeyin onaylanacağı gözüküyor. Eğer ki iş teklifi ise bir iş toplantısı, bir iş buluşması, belki bir iş teklifinin konuşmasını gerçekleştiriyorsunuzdur. Bir projenin belki toplantısıdır bu. Burada çok güzel bir konuşma gerçekleşecek. Sizin için çok önemli konuları rahatlıkla anlatabileceğiniz ve karşı tarafa rahatlıkla geçirebileceğiniz, karşılıklı güzel anlaşma yapacağınız ve sizin istekleriniz doğrultusunda hareket edecek bir proje veya bir iş söyleyebilirim. Burada kaderinizi etkileyecek, hem de kader çarkı geldi. Kaderinizi etkileyecek güzel hikayeler çıkacak sevgili aslanlar. Bu toplantıdan sonra belki bazılarınız ailesel bir, hani kutlama diyorum ama ailesel bir sorun vardır. Onu çözüme kavuşturabilirsiniz. Evlisinizdir. Hani bekarlar için evlilik vardır. İş için iş arayanlar, iş isteyenler belki iş görüşmesine katılacaksınızdır. Ama burada ne olacaksa olacak, kadersel etkilerde olacaksınız. Şurası artık kadersel etkilerde bir şeyin kapanması, tamamlanması. Bakın 10, 10, 2 tane 10 kartımız gelmiş. Ölüm kartıyla da bir şeyin sonlanması. Artık kadersel olarak net bir şekilde bir hikayenin sonlanması gözüküyor. Hikayenize göre artık bir yere taşınabilirsiniz. Bir yerin terfisi, bir yerin yükselmesi, bir iş yoksa işinizin bulunması, bir projeye dahil olmanız, projenin bitmesi, başka bir projeye geçmek. Burada ne yaşayacaksanız sevgili izleyicilerim, Kadersel olduğunu unutmayalım. Ama bir de bazılarımız da miras için eğer toplaşacaksak ailecek bir miras paylaşımı da yapabiliriz bazılarımız için. Evet, bu kadersel başlangıçlar ise para kraliçesi gelmiş. Burada demek ki sevgili aslanlar kadersel bir etkiye, yeni bir sayfaya bolluk bereket enerjisinde başlayacağımızı söyleyebilirim. Burada artık aldığımız eğitimleri verme ihtimali var. Eğer eğitim değilse kimimiz eğitim almışızdır, artık eğitimi paraya çevirebiliriz. Kaynak olarak kullanabiliriz. Ya da bazılarımız için bir iş yeri açmak, bir iş yeri kurmak, artık oradan güzel bir gelir elde etmek, bir musluğu açma var. Burada eğer ki hani iş veya böyle eğitim almakta böyle bir şeyleriniz yoksa kiminiz artık dünya evine girmek, kendi mutluluğunuzu, kendi düzeninizi kurmak, düzenli bir hayatınızı oturtmak, uzun vadeli sağlam bir başlangıca başlamak. Burada kadersel olarak uzun vadeli sağlam, geliri güzel, getirisi güzel işlere, ilişkilere imza attığımız gözüküyor. Ayağımızı yere sağlam basacağız. Burada sağlıklı düşünce var. Zihnimiz sapasağlam, tertemiz bir zihinle. Hani ne yaptığımızdan eminiz, ne yaptığımızı biliyoruz. Her şeyi hesaplayarak, planlayarak yaptığımız güzel girişimlerde bulunduğumuz bir haftadayız sevgili aslanlar. Şimdi bize teklifte sunan, hani haberimiz yoksa ilk defa belki birisi bir ilişki teklifi, belki de bir iş teklifi gelecek diyenleriniz varsa burçlardan bahsetmek istiyorum. Burada net bir şekilde Akrep Burcu gelmiş. Aslında kader çarkı bütün burçlardan bahseder ama ben özellikle hani her burçtan da olabilir diyor, açıklıyor. Ama burada özellikle Akrep Burcu net olarak ben buradayım diyor. Başak Burcu da var. Bir de su grubunu da söylemek istiyorum. Yani Balık, Akrep ve Yengeç Burcu. Şimdi gelelim bilinçaltımıza ama bilinçaltımızdan önce sağlığa gelelim. O zamana kadar karıştırayım kartları. Burada sağlık konusunda değinecek olursak sağlıkta gayet sağlıklı gözüküyoruz. Hiçbir problem gözükmüyor. Sadece böyle bir bacaklarımız birazcık ağrıyabilir. Bacak veya kollarımız. Yani uzun kemiklerimiz ağrıyabilir. Bilinçaltına gelecek olursak sabır geldi. Demek ki bilinçaltımızda bu hafta biraz sabırlı ol diye telkinlerde bulunacağız. Evet, sabırla adalet bekliyoruz. Belki gerçekten de bir adalet, bir mahkememiz var. Mahkemeyle ilgili konularımız, parayla, mahkemeyle dava, mirasla ilgili, belki iş konusunda mahkeme, adalet. Yani burada bir hak, hukuk, adalet istiyoruz. Sabırla beklediğimiz bir şeyi ve buradan güzel bir bilgi edineceğiz, bir şeyler öğreneceğiz. Beklediğimiz konular her neyse bu öğrendiğimiz bilgiler de bizi değiştirip dönüştürecek sevgili aslanlar.
Gelelim bakalım duygusal hayatımıza. Bu hafta duygularımızda hangi gündemler olacakmış? Soralım kartlarımıza. Çaba. Şimdi burada çabaladığımız bir konu var. Çok zorlanıyoruz, çabalıyoruz ama hayatımızda olması için belki de çok çabaladığımız, o kadar o kadar çabalıyoruz ama bir o kadar da çabalarımızla birlikte de zorlandığımız gözüküyor. Zorlansak da yine de çabalıyoruz. Hiç öyle pes ettiğimiz gözükmüyor. Belki zorlanacağız, belki geri geri gideceğiz, belki iki ileri bir geri derken o tutkuyla olan hikayemiz aşk mıdır ya da aşkla ilgili yapacağımız iş midir, meslek midir, kariyerle ilgili konu mudur? Veya da bizi tutkuyla bizi bağlayan bir mesleğimiz mi? Yani neyse bizi o tutkuyla bağlayan şey, asla geri adım atmıyoruz. Geri geri adım atsak da yine bir adım daha ileri, hani dediğim gibi iki geri bir ileri derken derken ona bu hafta kavuşuyor gibiyiz sevgili izleyicilerim. Artık o şeye yaklaştığımızı göreceğiz. Belki artık sonunu göreceğiz. Bu hafta belki sonuna doğru yaklaştığımızı hissedip kendimizi o hedefe kavuştuğumuzu görebiliriz gibi düşünebiliriz. Yani aslında nasıl desem, burada gizli gizli çok sevdiğiniz bir şey için çabalıyorsunuz. Çabalıyoruz. İşte artık bu hafta o konuları, o gündemleri açığa da çıkartabiliriz. Kısacası kavuştuğumuz andan itibaren, hazırım dediğimiz andan itibaren herkesin de bilmesine, görmesini sağlayacağız gibi. Şimdi iş, meslek, kariyer kartlarımıza baktığımda su dörtlüsü, hava yedilisi ve de toprak üçlüsü gelmiş. Burada sevgili aslanlar, şimdi çok güzel bir şey söyleyeceğim. Bu zamana kadar böyle pişman olduğumuz bir şey var. Tüh, keşke böyle şu fırsatı ben kaçırmasaydım. Keşke şu projeyi ben alsaydım. Keşke şu adımı atsaydım. Hani bu iş konusunda keşke şurada bu başlangıcı ben yapsaydım. İşte o fırsat yine geliyor. O kadar ki pişman olmuşuz ki unutamamışız. Hiç unutamamışız. Aklımızdan çıkmıyor. İşte o neyi kaybettiysek, keşkelere düştüysek o fırsat bu sefer tekrardan gündeme gelecek. Ama diyor ki bu sefer diyor sakın sakın bu sefer gözlerini o fırsatlara kocaman aç. Bu sefer kaçırma o fırsatı demiş.
Açık olsun gözleriniz. Neyse o kaybettiğiniz fırsatlar, bir bakın bakalım sevgili izleyicilerim. Bu hafta yeniden geliyor. Bu sefer yalnız bizi manipüle eden birileri de var. Bu sefer hani yine yakalayabiliriz ama etrafımızdaki insanlara karşı uyanık olmamız gerekiyor. O yüzden bu sefer gözlerini kocaman aç diyor. Kocaman, sadece kendin değil diyor. Diğer insanlar da, diğer düşünceler, belki zihniniz bilemiyorum ama yine bir engel konulacak burada. Tekrar tekrar gözden geçir her şeyi diyor. Başkalarını, tamam, başkalarını dinle. Onlardan da bir fikir alışverişi yap. Fakat kendi bilginle harmanla, öyle karar ver. Kimseye uyma diyor burada. Çünkü kendi kararını kendin verirsen, kendi yapabileceklerini kendin biliyorsun diyor. Burada manipüle edilebilir, vazgeçirmek isteyebilirler. Biraz kıskanç insanlar var sevgili izleyicilerim. Hani kıskanılıyorsunuz, yaptığınız yetenekler çok güzel. Biraz da masum enerjilerdeyiz biz aslanlarda. Hemen kanı veriyoruz. İşte buna kanmayın. Kendimiz kendimizi biliyoruz. Nerelere gideceğimizi, neler yapacağımızı, yeteneklerimizi, başarılarımızı biliyoruz. O yüzden onlar bir şey söyleyince bir sakince bir ortamda bulunun. Bir düşünün, yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Acaba bu teklifi geri çevirmeli miyim, çevirmemeli miyim? Ne yapmalıyım bile diye bir düşünün. Çünkü burada biraz yaratıcılığınızın gücünü kullanın diyor. Sizin yetenekleriniz, sizin zihniniz, sizin yapabilecekleriniz, kabiliyetiniz her neyse çok üst kalitede diyor burada. O yüzden sen kendinin ne kadar üstün yetenek olduğunu biliyorsun. Kimseye kulak asma ve hatta burada onlarla da takım oyuncusu olabilirsin diyor. Orada çok güzel bir oyuncu olmanız gerekiyor. İşte burada evet dersiniz, sözü lafı büyütmezsiniz. Hı hı dersiniz. Sonra kendinizle baş başa kaldığınızda neye karar vereceğinizi çok iyi biliyorsunuz. O yüzden bu gelen fırsatı değerlendirmeye çalışın. Hemen kestirip atmayın veya da diğerlerinin söylemeleriyle kestirip atmayın. Burada bir kurnazlık var. Acaba gelen teklif mi yoksa sizi ikna eden teklif mi ya da ikna etmeye çalışanlar mı? Buradaki kurnazlara uyanık ol, açık ol ve bu gelen fırsatı da hemen reddetmeden değerlendir demiş. Unutmayın, kendinizi siz daha iyi biliyorsunuz. Kendinizin yapabileceklerini ve hangi yolda ilerlemenizin gerektiğini siz daha iyi biliyorsunuz. O yüzden kendi kararınızı kendiniz, kendi yeteneğinize göre vermenizin en sağlıklı olacağını söylüyor kartlarımız. Burada uzun vadeli sağlam bir başlangıç da gözüküyor. Burada da gerçekten de yeteneğiniz varsa özel bir yeteneğiniz vardır. Hani harika bir ressamsınızdır, harika bir şarkıcısınızdır, harika bir Ne dansçısınızdır. İşte ya da daha farklı bir başka başka farklı yeteneğiniz vardır. Hani hepsini anlatamıyorum. Bir sanat dalında uzmanlaşmışsınızdır. Ya da şimdiki gündeme gelecek olursak harika bir e-sporcusunuzdur mesela. İşte burada kendi yeteneğinizi, kendi yapabileceklerinizi kendiniz biliyorsunuz. Ona göre de yapacağınız her anlaşmaya da dikkat edin. Belki anlaşmalarda sizin anlaşmalı yapacağınız kelimeleri oralara yazmamış da olabilirler. Noter huzurunda güzel bir anlaşmalık yapacaksanız iyice inceleyin, gözden geçirin, evraklara iyi bakın ve güzel bir başlangıç, uzun vadeli sağlam ve getirisinin de kazancının da güzel olacağı bir başlangıç var burada. O yüzden çok çok dikkatli olun bu anlaşmalara. Yolunuz çok açık dediğim gibi sevgili izleyicilerim. Hatta burada herkes tarafından tanınabilir, görünebilir ve bir güzelliklere imza atabilirsiniz sevgili aslanlar. Evet, umarım böyle bütün güzellikler sizin olur, olumlu bütün her şey hayatınızda olur diyorum ve her gününüzün de birbirinden güzel olması dileğimle sizleri sevgiyle, güzellikle, mutlulukla, neşeyle uğurlamak istiyorum. Her şey kalbinizce olsun, kalbinizden daha daha güzel olsun hatta. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.